Yeni
Bugün ada tanıtımı yapacağız.
aynen. Ben BNA Boy.
Bir de neydi ya? Heh. Ben de Barçan ben. Tanımayan ölsün.
Asit Adası'nın en zengini olarak size yardım et, adamı gezdireceğim. Arkadaşımla.
Ben de buradayım. Ya oğlum şu creeper'lardan çektiğim ne benim ya?
Neyse.
İşte burası bizim...
Creeper'lar patlayınca zarar vermiyor aga. Ama o tarla.
Yok ikide bir gökten yağıyorlar tıs tıs diye.
Ha. Bu otomatik, bunu şey yaparsınız da bundan sorarsınız, öğretirim size. Neyse.
Bir öğrenmek yok. Neydi? Bilmemek ayıptır, öğrenmemek ayıptır. Bunu unutmayın.
Evet. Kafama ne giysem? Iron blokla dolaşıyorum ya.
İşte
Ben biraz paketlenmiş buz giyeyim. Kafamda.
arkadaş zengin. İşte burası bizim küçük malikanemiz.
Evet. Tarladasın aga.
Burası tarla. Tarlaydı.
Yani dağıttı creeper'lar falan.
Böyle geliyorlar, zıplıyorlar, tıs yapıyorlar, kaçıyorlar.
Burası da ayrı bir kalemiz. Büyük bir kale.
Ha ben burayı gezdirmedim ya. İşte buralar çok güzel ya. Ha bak ben buradayken video çekerken buradan böyle çat diye bir düştü şuraya. Creeper tıs etti. Çok korktum.
Buranın build'i tamamen benim. Kimse yokken yaptım.
Siz yokken ben vardım burada diyor yani.
Yok. Vardılar da yani bizim adadan kimse açık değilken ben burayı yaptım. İşte.
Aa suya düştüm hiç canım inmedi.
Surlar falan.
Oha.
Neyse tarlayı geçelim. Bir ara miselyum tarlası yapmıştık. Şeyi satış.
Iron Golem farmını göster.
Iron Golem farmı göstereyim doğru. Iron Golem.
TP at kısaca ya.
Ben farmın oradayım.
Ben oradayım.
Oha. İskelete bak. Vurulmuyor lan.
Bana bir vurdu var ya o iskelet. Of ne biçim PvP'si daha.
Tamam. Neyse. Kafama chest giyeyim mi aga?
Babam sandım.
Oo, chest kafa. Gözüküyor mu? Aa, kafamda chest var. <laughs> Neyse. 20 tane gelecek. Az önce bayağı 20 tane ayrım vardı. Hepsini aldı arkadaşım sağ olsun.
27 tane.
Üst taraftan göstereyim ben Iron Golem farmını falan.
Ne oluyor lan?
Odunu. İkisi mi düştü?
FPS 27.
Benim 54. Aa, geri atayım.
Senin FPS şey ya, ben oyun Fraps gösteriyor. Gerçekte de öyle sanırım. Evet, Fraps doğru gösteriyormuş. Neyse.
Aa, kapı.
Burası da küçük spamlarımız, köylü falan, içerisi karanlık. Ne kadar şey üremiş lan böyle. Aha.
Ya ben bu videoyu renderleyeceğim ya.
Aa, zehirledi. Maşallah.
Marketi göster, marketi.
Tamam. Şunları böyle öldüreyim. Ölmezsem marketi gösteririm. Şu şeye bak. Aa, yine. Hunharca bana zehir atıyorlar. Neyse. Burası ikinci yaptığım ruh kumundan kale. Ne kadar çok bunlar böyle burada şey oluyor ya. Spamlanıyor. Burada şey, ben toplamamışım tabii, üşeniyorum. Üşendiğimdendir. Burası da yani toplayınca bu bizim adadaki 42K rahat oluyoruz. Ben denedim. 20, yarım saatim sürdü buraları toplamak. Yukarı doğru daha bir 5-6 kat var.
Yaptım oldu.
Arkadaşımın yardımıyla yaptım tabii bu kaleyi. Bu kaleleri yani onun da yardım oldu. Lionel. Burası market. Direkt buradan markete mi atlasam? Yabadabadu. Markete atladım. Ama slash is var.
Oradakileri bir okusaydın ya.
Heh, ok geldim. Evet. Sakın buraları okumadan geçmeyin. Mesela mavi, kapalı mavi halı Nehtir'e gider, yeşil halı Ence gider, sarı halı adı gezisine gider. Hepsinin kaç TL olduğunu gösteriyor. Ondan sonra
Bir de abonelere özeldir bu video sadece.
aynen abi, aboneler özel. Hız sınırsız olarak yenileniyor buraya gelince. Marketimizi daha hızlı yapmanız amaçlı. Buraya yeni bildirimler ekleyebiliriz tabelalarla. Yine lütfen takipte kalın ister, yani gelirsiniz takipte kalırsınız, her saniye bir şey ekleyebiliriz. Burası da bizim minik marketimiz ama Sevin'in en büyük marketi nedense.
Yani kısacası
Çünkü başkaları daha küçük marketler yapıyor.
söyleyeceğim. Alın verin, bize can verin. Teşekkürler.
Burası nedir?
Fakiriz ya.
Tabi fakir, zengine, sevinin en zengin olsak da. Her neyse. 30 levellik genç.
Neyse ben bir dakika şu videoya bir render atayım.
James diye birisi, James. Bayram etkinliği olarak sadece bize kurabiye diyor. Biz daha büyük bir etkinlik yapacağız, bunu bilsin tabi. Onu da videonun sonunda açıklayacağım.
Bir şey, o şey yapacak galiba. Şeker verecek millete.
Ha, şeker verecek.
Bayram.
Aa, burası da birinci şey yaptım.
Bayram.
Nedir şey rokumundan yaptığım şey kale. Birinci katını kim şey yaptıysa, dikmemiş, topladıysa. Bu daha küçük çünkü ilk yaptığım daha küçük ve daha az katlı. 3-4 kat filan. Ama bunda ayrı bir şekilde şey yapıyoruz. Ah, kampanya Skype arasında aldığınız yükler bir aylık, 2 aylık. Güzel bir şey. Ne bileyim, ben almayacağım ama çünkü ne kadar diyor ya. Lan ölüyorum. Oh, kafam dönüyor.
Kafam yanıyor.
Neyse. Anne kafam dönüyor. ATM'miz küçük mü küçük, tabi yamuk gözüküyor şu anda. Durun. Anne kafam dönüyor. Aha, Uniodex VIP TL 20 TL. Uniodex. Hazır oyundayken bayram özel ben de selam. Arkadan kapı kapanıyor tabi. Güzel bir sistem yaptım böyle. Buraya gelince arkadan kapı kapanıyor. Senin paranı çekerken arkandan birisi girmesin, hoşlanmazsın. Biz de onun için öyle yaptım. Minik marketimi gösterdim size. Şimdi en üst katı merak etmişsinizdir. Onu da göstereyim. Fazla merak edecek bir şey yok ama merak edenler vardır. Şimdi yukarısı şöyle şey yapmışlar, bir şeyin çok merak etmişlerdir. Spamların üstünü göstermedim, durun. Spamların köyler sayesinde çalışıyor bu spamlar da. Onu bilin. Lan duvarın arkasından ne yaptı lan böyle az. Matias rehber sevimli. Bu ağaçları topladığımızda yaklaşık olarak yani yavaşlık vermiş bana aga. Biz 1,5 stack şey çıkıyor odun. Yani odun bizim için sorun olmuyor. Burası da inek yerimiz. Bayramda birçoğunu kesmeyi düşünüyoruz. Programa özel. Sonunda anlatacağım. Üst tarafı gösterdikten sonra anlatırım.
Şöyle inekler de çoğalması lazım ya. Yarına sizi büyütmem lazım. Neyse, tavuklar da şunu koyayım yine. Tavuklar da şurada.
Uniyo Dex kim lan?
Server'ın kurucusu. Bir ara onu lobide görmüştüm. Ana lobide.
Uniyo Dex. Ben son bir.
Neyse. Şey yapmayı fazla bekletmeyip size şeyi göstereceğim. Yukarıyı göstereyim. Yukarıya gidiş. Buradan.
Aa, düştüm.
Çıkmadan önce canımızı fullleyelim. Yemeğimizi.
Ya düştü.
Slash is yaz. Ben öyle kurtuldum, kafam döndü.
Yazdım.
Güzel sonradan tabi.
Bir dönüyor, bir dönmüyor.
Geldik. O kadar süre sonra geldik. Burası da evet, şeker kamışı adı tarlamız. Gördüğünüz gibi topladığımızda bayağı topluyoruz. Para kasıyoruz ondan da. Başka bir şey yok zaten. Şuraya kale yapmayı düşünüyorduk. Yarım kaldı. Onu da arkadaşım yapmayı düşünüyordu zaten. Uzun zamandır birkaç gündür giremiyor. Hafta içi giremediğinden dolayı hafta sonu yapmaya çalışıyor. Neyse. Adanın dıştan görünümü de yukarıdan görünümü de gördünüz. Sıra geldi en büyük şu şey bayrama göre bayram günü yapacağımız etkinliğe. Evet arkadaşlar.
Şok şok şok.
Burası bayram etkinliği özel. Event'te yapabiliriz ama ben burayı bayrama özel yapmayı düşünüyorum. Şöyle ki burası event yeri de olabilir. Buraya fırlatıcıları koymuşuz. Fırlatır. Ama en büyük özellik olarak bayram günü etkinliğe etkinleştireceğimiz, marketi kapatıp bunu açacağımız güzel bir şey yani pro etkinlik.
Evet, kurban eti bağışlıyorsunuz. Ben hepsini tabelada anlattım, okursunuz isterseniz. Burada bedava kurban eti bağışlıyorsunuz. Kurban eti şey yapıyorsunuz. Satın alıyorsunuz. İhtiyacınız kadar alın lütfen. Bazıları vardır ki yani gereğinden fazla alır stek stek. Bazıları vardır şey çok bağış yapar. Ben onları zaten market şey açtığımda markete not yazarım öyle. Tabelalara bize bağış yapanlar.
Bak,
İşte isterseniz bize buradan inek de kestirebilirsiniz. Şurada inek keseceğiz tabii, spawn yukarıda şey var. İnekler var. Yukarıdan indireceğiz ineği. İnek kestirmek isteyenler bize de kestirebilir belli ücret karşılığında. Burada inek kesimi yapılacak. Biz ada sahipleri olarak keseceğiz zaten. İlk ineği biz ineklerimizi keseceğiz. Sonra herhalde buralara etlerini koyar, event yaparız. Event gibi bir şey. Sonra burada warp'ı açacağım.
biz ne yap?
Ondan sonra burada gördüğünüz gibi siz de keserseniz kendi ineğinizi, pasif mob, kendi şey adanız fark etmez. Bize gelip burada derisini, etini bağışlayabilirsiniz.
Biz de o deri ve etleri sokacak paraya satarız.
Biz de aynen ihtiyacı olan gelip alır. Fazladan alanı zaten ben yazarım. Onu şey yaparım bir şekilde, onu o çocuğu. Ondan sonra
Şey yaparız. Satış yeri var ya bunların. O satış yerinde satıp şey yapabiliriz. Para gönderebiliriz.
aynen. İneğinizi bize kestirdiğinizde çıkan et ve derileri size veririz.
Öyle.
Yani isterseniz veririz, isterseniz markete koyarız. Yani ister siz bize ineği kestiniz, isterseniz bir şey kesip bize ineğin derisini, etini satın. Bu 3 gün boyunca devam edecek. Son günü bayramın eski marketimize geri döneceğiz. Tabi böyle şey hemen ilk günden biz bu yine burada yine kesmeyi bitirmeyeceğiz. Daha sonraki günlerde kendimiz ikinci kurbanı kesebiliriz. Yine günlerde belli saat, günün belli saatlerinde istediğimiz zaman event de yapabiliriz burada et, yani kurban eti eventi. İhtiyacı olanlar alır, ihtiyacı olmayanlar da alsın ama burada satar ihtiyacı olmayanlar isterse. Şimdilik bir tane arkadaş vardı, ona gösterdim ilk olarak. Sağ olsun bize 2 stek mi ne et attı. Sattı. Bedavaya satıp bedavaya alıyor zaten, sorun şey yok. Burada inek kesimi olacak. Siz buradan izleyeceksiniz, biz de keseceğiz işte. Böyle bir program olacak. Tabi güzel bir program. Marketi kapatıp bu Kurban Bayramı'nın özel yaptığımız bir program.
Şimdi şey bitirelim de videoyu.
Aynen, şimdi bitirelim.
Herkese bayramı mübarek olsun.
Kurban Bayramınız şimdiden mübarek olsun.
Hadi iyi günler.
Hadi iyi günler. Hayırlı bayramlar.